Merhaba arkadaşlar. Yeni konumuz elektriksel güç yükseltme işlemi nedir, nasıl yapılır? Kısaca belirtmek gerekirse elektriksel güç yükseltme işlemi gerek elektrik tesisatının yetersizliği gerekse de elektrik piyasası tüketici hizmetleri yönetmeliğinin ilgili maddelerince mesken aboneleri hariç olmak üzere diğer tüketicilerin sözleşme gücünü yüzde yirmiden fazla aşması durumunda bölge dağıtım şirketi tarafından güç aşımı yapıldığı gerekçesiyle güç artırım yapılması için yazı gönderilmektedir. Her iki durumda da elektriksel güç artırımı gerekir. Elektriksel güç artırımı esnasında abone numarası değişmez. Sadece elektrik sözleşme gücünüz ihtiyacınız olan gücü yükseltilir. Elektrik tesisatınızdaki gerekli işlemler yapıldıktan sonra tamamlanır. Güç yükseltme işlemi için yetkili elektrik mühendislik firmaları enerji müsaadesi ve proje onaylatarak işlemleri tamamlatır.